Manşetleri noktaladık. Skype bağlantımıza dönerim. Taner Karaman'ı genelde stüdyoda ağırlardık. Bugün Skype konuğumuz. Hoş geldin. Günaydın sana. Nasılsın?
Demet, çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Çok sağ ol. Sen de iyisindir umarım.
Biz de çok iyiyiz. Ziraat Türkiye Kupası'nı konuşacağız seninle bugün. Önce Beşiktaş'ın e, dünkü final macerasını, sonrasında da bugün oynanacak maçı konuşalım. E, sen de dün e, uzun yayınlar yaptın, stat'taydın, atmosferi de gördün. E, nasıl bir Beşiktaş izledin? Evet, Ankaragücü'nün e, yüksek tempolu olduğu zamanlar vardı karşılaşmada ama e, gol atan kazanır. Ernest Muçi golü attı ve Beşiktaş finale yükseldi. Şöyle iki takımı karşılaştırdığında nasıldı sence?
Ben şunu gözlemledim sevgili Demet. Daha coşkulu bir Beşiktaş olmasını beklerdim. Yani biraz daha.
Hı hı.
Yani bu, bu coşku gerçekten de bireysel bir hatadan gelen golle belki tur geldi.
Evet.
Ancak kabul edelim ki Beşiktaş böyle tatmin edici bir futbol mu ortaya koyduğu büyük ölçüde dersen bu yine tartışılabilir. Ancak nihayetinde bir kupa ve sıfır sıfır rövanşında e, bir şekilde maçı kazanmak üstüne oyunu kurguluyorsunuz ve iyi oyunu da her zaman beklememek gerekiyor. Beşiktaş açıkçası daha iyisini yapabilirdi. Bu potansiyele sahip bir oyuncu grubu var. Daha iyi olacaktır. Ancak oyun kalitesi olarak da hani yüzde hadi altmış, yüzde yetmişe ancak geldiğini söyleyebilirim Beşiktaş'ın.
Peki performans olarak soracağım. Şimdi bireysel bir hatadan gol geldi ama genel olarak mesela Ernest Muçi'yi sen nasıl buldun?
Tabii. Ben beğendim. Muçi zaten bu takımın öne çıkan isimlerinden bir tanesi. Çok kıvrak bir oyuncu, süratli bir oyuncu ve bu takımın dinamizminin, o hep eleştirdiğimiz dinamik yapısının e, öne çıkan artılarından bir tanesi Muçi ve dün de Ankaragücü'nün e, savunma hattını en çok zorlayan isimlerden bir tanesi de Muçi oldu ve Muçi'nin bu dinamik oyunu, koşan, mücadele veren e, oyunu da Ankaragücü adına biraz sıkıntı yarattığını söyleyebiliriz ve aslında belki de bireysel hatadan gelmese bile Muçi bir şekilde skor bulabilirdi. Daha farklı bir zamanda da bulma ihtimali vardı. Birkaç denemesi de olmuştu zaten. Ama e, finalinde Beşiktaş Muçi gibi birkaç oyuncusunun özellikle çok öne çıkarak performans ver, verdiği bir oyunda kazanmasını bildi. Ankaragücü cephesinde de e, kendi içinde bir öz eleştiri yapmak elbette gerekecektir ama onlar da kırk bir bine yakın taraftarın önünde bu karşılaşmayı oynadılar ve gerçekten de bu dolu tribünlerin önünde oynamak, Beşiktaş'ta bu ambiyansta oynamak da kolay bir iş değil ve maç içerisinde de Beşiktaş taraftarların eleştirebileceğimiz noktalar var bazı tezahüratlar yönünde. Ancak baskı anlamında top Ankaragüçlü oyuncuların ayağına geçtiği zamanki e, baskıları da Ankaragücü'ne karşı bir rakip gibi olmalarını sağladı.
Bu kadar kötü geçen bir sezona rağmen taraftar takımın yanında, kupa hedefinde. Peki e, değişiklikleri soracağım. Hemen kırk altıncı dakikada Serdar Topraktepe iki değişiklik yaptı.
Tabii.
E, El Musrati ve Semih Kılıçsoy'u oyundan aldı. El Musrati'nin performansı e, Beklediğimiz gibi belki de hemen zaten oyundan çıktı. Semih açısından acaba hangi noktaları eksik gördü? E, Semih için şöyle eleştiriler duyuyorum bazen. E, daha çok kendi gol atmak istiyor. Biraz e, acaba bencil bir santrafor mu? Sen nasıl görüyorsun onu?
Şöyle, Semih'in bence bu karşılaşmada açık gözüken e, noktası fiziksel kapasitesiydi gibi gözüküyor ki Semih'le alakalı daha önce birçok yayınımızda da ekrana performans verilerini verdiğimiz zaman girdiği mücadeleleri kaybetme oranı yüksek bir oyuncu. Semih fiziksel kapasitesini yukarıya çıkartması lazım. Evet, belki teknik anlamda mükemmel bir oyuncu. Fiziksel kapasitesini de yukarıya çıkarttığı zaman çok daha iyi olacak. Ve bu karşılaşmada e, ilk başta soru işareti gibiydi. Bu değişiklik neden yapıldı diye bakıldı. Ancak Serdar Topraktepe orada aksayan bir noktayı da tespit etmiş olması gerekiyor ki dokunuşunu gerçekleştirdi. Ve işe yaradı mı dersen, evet, bir, ne, bir nebze daha Beşiktaş'ın ayakta kaldığı bir oyuna doğru evrildi futbol aslına bakarsan. Semih'in kenara gelip e, Muleka gibi isimleri ya da işte yapılan hamlelerle birlikte bu dokunuşların e, biraz daha Beşiktaş'a direnç kazandırdığını söyleyebiliriz. El Musrati'ye parantez açmak isterim. E, El Musrati konusu Beşiktaş'ta e, çok tartışmalı bir konu ve bu transfere harcanan paralar, e, oyuncunun gösterdiği performans çok plansız, programsız bir hava veriyor bana sevgili Demet. Yani Musrati konusunun transferinin devre arasında böyle apar topar yapılması gerçekten gerekiyor muydu?
Hı hı.
Ee, ve gerekiyorsa da bir şeyleri nokta atış tespit etmeniz lazım. Sanki o tespitler yapılmamış gibi ve Musrati bize bunu her karşılaşmada tekrar tekrar gösteriyor.
Oyuncu çok takımın içinde değil gibi. Belki mental, ruhsal olarak da olabilir.
O zaman bunu sağlayacaksınız sevgili Demet. Yani bugün ayağınız ağrıdığı zaman, bir kasınızla ilgili problem olduğu zaman nasıl bunun tedavisini yap-, yaptırıyorsanız, eğer oyuncunuzda mental anlamda bir çöküş varsa, takıma aidiyet duygusu yaşıyorsa bunun da çözümünü yine terapilerle, e, psikologlarla, spor psikologlarıyla çözebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bununla ilgili bir müdahale net gerekiyor gibi gözüküyor zaten.
Peki bugünkü karşılaşmayı konuşacağız. Beşiktaş'la ilgili son olarak e, final şansını nasıl görüyorsun? Oyun anlamında evet çok yüksek tatminler yok şu anda ama e, büyük takım refleksi ve e, final olarak düşünürsek nasıl bir yorumun olur?
Evet, yani burada derbilerin sonucunu bilmek çok mümkün değildir. Tarafını bilmek mümkün değildir. Hep denir, klişedir. E, finallerin de e, sonucunu tahmin etmek kolay bir iştir. Çünkü doksan dakikaya bakan bir oyun olduğu için o doksan dakikada herkes daha önceki haftalarda belki de göstermediğinden daha fazlasını ortaya koymaya çalışıyor.
Evet.
Bu yüzden öngörüde bulunmak çok zor. Bir, bir şey söyleyemiyorum. E, ama bugüne kadar gördüğümüz Beşiktaş'ın en iyisini göreceğimiz düşüncesindeyim.
Peki bugünkü mücadeleye geçelim. Beşiktaş'ın rakibi acaba kim olacak bu akşam saat yirmi otuzda VavaCars Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi var değerli izleyenler. E, iki takımı genel bir değerlendirmeni rica edeceğim. Sonra takımdaki eksikleri de konuşalım.
Tabii bu aslında dün Beşiktaş'ın da e, avantajını olan durumlardan bir tanesiydi. E, Fatih Karagümrük'te de aynı durum söz konusu. Trabzonspor bugün sahaya sadece kupa üstünden odaklanırken Fatih Karagümrük'ün düşünmesi gereken bir de ligde mücadelesi sürüyor ve Fatih Karagümrük'ün bugün ligde e, pozisyon anlamında endişesini biraz daha sıfırlamak için de kazanma ihtiyacı var. Bu kupa maçında da oyuncular elbette finale çıkmak adına çok büyük bir mücadele verecekler ama akıllarının hep bir ucunda fiziksel kapasitelerini, sakatlanmama ihtimallerini düşünen ve hafta sonunda ligde oynayacakları maça da biraz kendilerini ayıran bir durum ortaya çıkacağı kanısındayım. Bu muhtemel yaşanılacaktır. Diğer taraftan da Trabzonspor'un bugün ligde şu bir gerçek. Başakşehir'e koltuğunu kaybettir, kaybetme ihtimali var Trabzonspor'un. Bu bir gerçek. Ancak her şeye rağmen hedef anlamında baktığımız zaman Trabzonspor'un da kupasız bu sezonu tamamlamak, tamamlamamak adına ve aynı zamanda Abdullah Avcı döneminin ki şu an bulunan pozisyon açısından da finale kadar bu takımın yarı finale kadar gelmiş olması, finale yükselmesi bir ihtimal. Belki de kupayı kazanması büyük bir başarı Trabzonspor için ve kupasız kapatmama durumlarında da Abdullah Avcı için bence sezon son derece başarılı sayılmış olacak ve Trabzonspor oyun olarak yer yer eleştirebiliriz. Samsun maçı örneğin. Yani gerçek, gerçekten de çok fazla eleştirilebilecek nokta var. Ancak Trabzonspor da şunun farkında. Onlar için de artık son viraj. O son virajı iyi dönerek e, kupa alarak sezonu kapatabilirler ve bu onlar için de bir taraftan da ligde olası bir koltuk kaybı yaşarlarsa kupadan gelecek bir Avrupa şansı da onlar için fırsata dönüşebilir.
Peki Trabzonspor'da iki önemli eksik var. Hüseyin Türkmen'i de sayarsak üç. Enis Destan kırmızı kart cezalısı. Oynanan ilk maçtaki tepkisi ve oyun içerisindeki karşı e, rakiple e, bir atışması olmuştu. Trezeguet de olmayacak ki Trezeguet'in olmadığı maçlarda özellikle e, skor bulmak ya da sonuca gitmek anlamında zorlanabiliyor zaman zaman Trabzonspor.
Doğru. Yani bir kere Trezeguet bu takımın çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki üçüncü bölgeye geçişindeki en dinamik ismi.
Hı hı.
Ve bu takımın Trezeguet varken ve yokken karşılaştırdığımız zaman arada çok ciddi farklar oluşabiliyor. Ancak ekranda da şu anda izleyenler muhtemel on biri görüyorlar. E şimdi Fontas'ın, Visca'nın olduğu bir planlamada da ileride de Onuachu var. E, bu planlamada ön üçlüde de yine Trabzonspor etkili ataklar bulabilecek bir kadroya da sahip. Yani bu Trezeguet'ler vesaire yok ama takım aslında yine de ideal on bir ile sahaya neredeyse çıkacak şekilde e, Karagümrük'te olacaklar.
Hı hı. Evet. Belki değişiklikler anlamında biraz zorlanabilir Abdullah Avcı. Ben de aktarmış olayım. Kalede bugün Uğurcan bekleniyor.
Tamam.
Ekrandan da gitti o sırada. E, gelebilirse okuyabilirim. Yönetmenimiz Seval'den rica edeyim. Aynen. Uğurcan kalede bekleniyor. Eren, Denswil, Mendy ve Münye dörtlüsü defansta. Umut, Bardi, Berat orta sahada. Sol açıkta Fonta, sağ açıkta Vişe, ileri uçta da Onuachu var. E, VavaCars Fatih Karagümrük tarafındaysa Sirgü'yü bekliyoruz kalede. Levent Ceccherini, Braşki ve Veseli defansta. Feghouli, Roden orta sahada. Eysseric onların önünde. Mendes solda, Can sağda, ileri uçta da Güven ismi mevcut. Şöyle son bir iki cümle alayım, noktalayalım Taner.
Evet, keyifli bir maç olacağı düşüncesindeyim. Ee, sevgili Demet, dilerim e, hakemin hiç konuşulmadığı, finale çıkan takımın da e, hakkıyla çıktığı ki öyle olacağı kanısındayım bir mücadele görürüz. Ama izleyenler e, Aspor ekranlarında çok seyir zevki yüksek bir maç muhtemelen görecekler.
Peki, çok çok teşekkür ederim sana. Hoşça kal, iyi sabahlar.
Teşekkür.